Yaşlılarımızın dünyada seyahati, turizme katılımında hangi engellerle karşılaşıyorlar? Hem Türkiye hem de dünya ölçeğinde bunu bir özetleyelim hocam. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sinan Bey. Şimdi turizm katılımlarında yaşanan engellere bakmamız için yapılan çalışmalara göre 3 grup içerisinde incelemekte fayda var diye başlayayım. Birincisi seyahat öncesi engeller ki bunlar seyahat yapıp veya yapmama isteği gibi, seyahat planlaması, fiziki ve ruhsallık diyelim, ruhsal hazırlık ve hazır olup olmamak, bunun seyahatin gizli ve gerçek talebi gibi yorumlaya ve algılayabiliriz, yorumlayabiliriz. İkinci grupta ise seyahat esnasındaki karşılaşılan engellerden bahsediyoruz ki bunlarda seyahat program içerik planlaması nedir, nasıl oluşturulur, ulaşım, havalanlarında karşılaşılan engeller. Bu gibi engeller tabii bunları biz daha çok seyahati kolaylaştıran ve gerçekleştiren aracı kuruluş ve kurumların fonksiyonları şeklinde algılayabiliyoruz ve görüyoruz. Üçüncü grupta ise destinasyondaki uyumsuzluktan kaynaklanan engeller, yani varılacak, kalınacak, görünecek yerlerde kaynaklanan engeller. Hizmet yerlerinin yaşlara uygun hizmet sunma özelliklerine sahiplilik derecesi oranı, fiziksel, ruhsal ihtiyaçlarına cevap verebilme dereceleri veya verememeleri, aynı zamanda konaklama yerleri ve turistik belgelerdeki altyapı, tekerlekli sandalye kullanıcıları veya yürüme zorluğu çeken yaşlar için uygun olup olmaması gibi sıralayabiliriz. Yapılan akademik çalışmalar ve emekli dernek ve vakıf kurumlarının çalışmaları hemen hemen aynı genel diyebileceğimiz engellerde buluşuyorlar. Tabii bu akademik çalışmalar, dernek çalışmaları daha çok tabii benim deneyimim olduğu ülkelerde diyelim, Avrupa'nın bir kısmı, Japonya'da dahil diyelim, Uzak Doğu'da, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada gibi ülkelerden bahsediyoruz. Bu engelleri kısaca belirtmeden önce iki tane noktayı vurgulamakta fayda var diye düşünüyorum. Birincisi, Yaş gruplarıyla bu engel çeşitlerinin özelliği ve ağırlığı değişiklik gösteriyor. Daha önce Bülent Hocamız da işte gruplardan bahsetti. 60-64 yaşlı grup, 65-74 diyelim ileri yaş veya ileri ileri 75-85 artı dediğimiz grupların yapısına, özelliğine göre değişiklik gösteriyor engellerin içeriği. İkinci bir nokta da aynı zamanda sağlanan ekonomik güç, emeklilik satın alma gücü, özel indirimler, ülkeden ülkeye de değişiklikler ve farklılıklar gösteriyor. Peki genel engeller neler kapsıyor? Sıralamak istersek ki bu yapılan akademik çalışmalara göre fiziksel engeller, sağlık kaygıları, finansal kısıtlamalar, seyahat ve turistik aktivite maliyetleri artırabiliyor. Bu da yaşlıların bu tür etkinliklerine katılmasını sınırlayabiliyor. Yaşlı bireyler seyahat ettikleri yerdeki güvenlik durumunu veya onun hakkındaki hisleri, korku ve kaygı gibi endişeleri de seyahatnamelerini engelleyebiliyor veya seyahat etmelerini engelleyebiliyor. Hatta bunun içerisine hırsızlık, dolandırıcılık veya sağlık hizmetlerine erişim konularındaki güvenlik endişeleri de seyahat kararlarını negatif yönde veya duruma göre pozitif yönde etkileyebiliyor. Tabii bu dediklerimin hepsi bilimsel çalışmalardan elde edilen bulgulardan bahsediyoruz genel olarak. Akademik dergiler, dernek raporları. Aynı zamanda sınırlı sosyal bağlantılar veya lojistik dediğimiz zorluklar gibi çeşitli zorluklar nedeniyle de yaşlı bireyler daha az seyahat edebiliyorlar. Bu engeller daha önce söylediğimiz 3 seyahat etme aşamalarıyla veya adımlarıyla da kesişiyor genel olarak. So engel önceliklerine bakmamız gerekirse son 4-5 yılda 65 yaş üstü yapılan çalışmalarda gerek ABD'de gerekse Avrupa'da mali veya işte ekonomik diyebileceğimiz sağlıkla ilgili nedenler ya birinci ya da ikinci sıra alıyor. Devamlı olarak bu bulgular ortada veya işte teyit ediliyor. Diğer bir engel de toplumsal engeller ve yeni yerlere adapte olma zorluklarını nasıl hissediyor seyahat edecek kişiler? Farklı kültürler, dil bariyerleri, iletişim konusundaki hissettikleri zorluklar yaşlıların seyahat etme isteğini ve seyahat deneyimini de etkileyebiliyor. Bunlar da engel oluşturuyor. Tabii ülkeden ülkeye bunlar değişiklik gösteriyor veya gidilecek yerden yere. Bir de bireyin seyahat bakış açısı da önemli. Örneğin bazı kimseler seyahati sevebiliyor. Bunun yaşla ilgisi de olmayabilir, yaşla da ilgisi de olabilir. Veya herkes uçmayı da sevemeyebiliyor. Bu gibi derin çalışmalar var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bunları teyit edenler, toplumun hangi segmentasyonları örneğin uçmayı tercih etmiyor veya edemiyor. Şimdi engeller bağlamında size bir örnek vermek istiyorum.
Seyahat esnasında bir akademik çalışma örneği verelim. ABD'de Ulaşım Araştırma Kurulu Havaalanı İşbirliği Araştırma Programı 65 yaş ve üzeri yolcuların karşılaştığı engelleri araştırmak istiyor. Bunu daha çok değişik eyaletlerdeki hava alanlarına, işletmelerine yardımcı olmak babından yapıyor. Bu çalışmada engeller şöyle listelenmiş. Özellikle bu havalanına yönelik engeller. Düşündüğümüz zaman işte havalanındaki navigasyon durumu. Bundan kastettiğimiz işte seyahat eden diyelim yaşlıların rahatça yer bulabilme özellikleri. Bunun nasıl yönetildiği, idare edildiği. Aynı şekilde diyelim ki havalanındaki mevcut olan teknoloji kullanımı, self-servis cihazlarına alışkanlık veya bunların yaşlı dostu şeklinde hizmete sunulup sunulmadığı. Aynı zamanda diyelim ki çevreden, ortamdan hissettikleri işte hizmetlerine yönelik ibadet yerleri gibi yemek hizmet imtiyazları ve değişik yerlerin bunlara nasıl sunulduğu, bu gibi yerlerin durumları, dizaynları genel olarak yaşlılar için stres kaynağı da oluşturabiliyor. Bu varsayımlar aldıktan sonra bunların teyit edilmesiyle ortaya işte bu şekilde çözümler çıkarılarak bunlar havaalanı işletme müdürlüklerine işte paylaşılıp ne yapılabilir, nasıl yapılabilir. Yani bu seyahat engelleri içerisinde diyelim ki seyahat esnasındaki karşılaşılan engellere çözüm gibi bir yaklaşım. Bizim hava alanlarımızda da aralıklı bir şekilde bu tür çalışmaların yapılması faydalı olur düşüncesindeyim ben. Aslında tabii İstanbul Havalanımız her açıdan bu gibi gereksinimlere çok iyi cevap verecek bir durumda. Ama bu demek değildir ki toplanacak bilgilerle belki yeni uyarlamalar, ayarlamalar yapılabilir. Özellikle yaşlı seyahat edenlerin engellerini kaldırabilmek için. Karşılaşılan bu engeller yaşlı bireylerin seyahat ve turizm katılımlarını sınırlayabilir veya bu aktivitelere olan ilgilerini etkileyebilir. Bu nedenle turizm sektörünü ve turizm hizmet sağlayıcıları yaşlıların ihtiyaçlarına daha iyi cevap verebilmek için bu faktörleri dikkate almaları gerekiyor. Bu seyahat esnasında olabilir, seyahat öncesi engeller topluluğunda olabilir veya seyahat gidildikten sonra varılan yerde deneyimin kazanıldığı yerdeki karşılaşacak engeller içerisinde olabilir. Bu faktörlerin hepsinin diyelim gidilecek yere göre, ülkeye göre, işte segmentlere göre düşünülmüş olması gerekiyor. Ve bu birbirleriyle işbirliği yapıp aynı sayfada bütün bu hizmeti sağlayacakların aynı şekilde konulara odaklanmış olması ve aynı sayfada bulunmaları gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Hocamız tabii dediler ki bir defa seyahat kararının yaşlı birey tarafından ve yakınları tarafından alınabiliyor olması gerekiyor. Onun için bu kararın alınmasındaki unsurlar, bir de seyahatin kapıdan kapıya gerçekleşmesindeki bir takım engeller olduğundan bahsetti. Ve şu çok önemli tabii, ekonomik katkıların ve teşviklerin olabileceğinin altını çizdi. Yani örneğin yaşlıların turizme katılımında vergi kısmı kaldırılabilir, örnek olarak söyleyeyim. Yaşlılar için güvenlik, sağlık ve sosyal güvenlik gibi ihtiyaçlara erişimin çok önemli olduğunu söyledi. Sağlıkla ilgili sorunların aslında turizme katılımında birinci sırada yer aldığının altını çizdi. Ve tabii yaş almış büyüklerimiz çeşitlilikten ziyade kültürel ve yaşamsal adaptasyonlarına önem veriyorlar. Yani çok büyük değişiklikler istemiyorlar aslında hayatlarında. Ve dedi ki hocamız, yaşlıların zorluklarını ve ihtiyaçlarını referans alan düzenlemelere ihtiyaç olduğunun altını çizdi aslında özet olarak.